Bugün yine e, çiftlikteyiz. Bugün güvercinleri salacağız. Yeni danalar falan aldık. Onları göstereceğim. Sonra karşıki ahırdaki danaları da göstereceğim. E, öyle arkadaşlar, öyle bir video olacak. Şimdi güvercinlerimizi yemlemeye geçelim. E, şimdi toprak getirdim. Kuşlar şey e, vitaminsiz mineralsiz kalmasın diye. Arkadaşlar buradan Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Lütfen yem fiyatlarını birazcık düşürsün, bir şeyler yapsın.
Geberiyor şimdi.
Çünkü arkadaşlar ya salak ya. Miro'nun biri aşağı attı kendini. Hemen gidelim yanına. Çok uçarsın ya. Şimdi Ukrayna'ya gitti. Bak şimdi sa ha, salak ya. Gel. Ananı satayım. Geç şuraya. Şurada kuşlar da. <clears throat>
Çağatay bu uçamıyor ya.
Ya şey, onları eskiden Allahümme salli ala.
Ay.
Arkadaşlar miroları eskiden aldığım sahipleri hiç dışarı salmadığı için uçma içgüdülerini kaybetmişler. Arkadaşlar şimdi güvercinler dışarıda. Yeni kümes yaptırdım. Ee, e, takımlarımın bayağılarını bir azaltacağım. Şimdi bunları serbest bırakayım. Bunlar burada takılır. Önlerinde yem de olduğu sürece sıkıntı olmaz. O mirolar aşağı atlamazsa hiç sıkıntı olmaz. Şimdi <clears throat> e, bıldırcınların yanına geçelim. Uf, çok sıcak.
Yüzde kaç derece belli değil ki.
Arkadaşlar görüntü kirliliği oluyorsa kusura bakmayın. Dur, atlama aşağı.
Hayır. Atlarsak köpek yer.
Şurada. Yok, bir şey olmaz da. Bir şey de olabilir.
Çağatay görüyorlar değil mi? Flaşı açabilirdim.
Flaş açık şu an.
Ha. Bendeki flaşı çalmalıyım da.
Şöyle. Bunları da hayrına bakıyoruz anasını satayım. Ne yumurta ne yavru. Ay ne yumurta ne verim.
Ne verim gider.
Şöyle sularını da verelim. Allah düşüyordum. Tamamdır bunların işi.
Kitlemeyeceğim. Çık kameraman. Şöyle arkadaşlar. Şurada yine güvercinler var. Bunlar böyle boş boş gezinsinler. Biz yeni aldığımız danaların yanına geçelim. Arkadaşlar şimdi yeni aldığımız buzağların yanına geldik. Hemen tasma takalım bunlara. Da tasma <laughs> yetmedi boynuna bunun. Bu arkadaşlar kambak bir hayvan. Çok güzel bir hayvandır. Muhtemelen filek veya simental. Arkadaşlar la yetmedi. Bir şuna bakalım. Dur dur. Dur. Gel. Cemşit gel gel gel.
Cemşit, Cemşit.
Neyse bırak.
Bu Cemşit'e mi?
Arkadaşlar bu çok güzel bir hayvan. Hiç kaçmıyor insandan. Kameraman ver bakalım. Şöyle. Çok güzel bir hayvan. Güzel de olur. Bunlar da güzel. Bu akbaş.
Ayağını yaydı.
Yeter ki ayağımı yalasın. Başka yerlerimi yalamasın da. Neyse. <clears throat> Burada da güzel bir yerli mi desem, angusluk var mı desem bilmiyorum. Öyle bir hayvan. Kırmalar. Ama şu dana arkadaşlar, yani güzel tohum danası, güzel de olur. Tabi iyi bakılırsa. Tabi de tabii ki iyi bakılacağı için inşallah güzel bir dana olur. Hadi gel bakalım kamerama.
Geldim.
Burada da Plymouth'umuz şey yapıyor.
Kapatayım mı kapıyı?
Kafam vurdum. Kapıyı şöyle yap.
Bak.
Arkadaşlar geçen kümese sansar girdi.
Hmm.
Hint tavuklarımı falan, yani piliçlerimi falan hepsini yedi. O yüzden acımız büyük. Bir ördeklerin yanına gidelim. Bakalım ne yapıyor onlar. Git bir avuç yem al Halil oradan.
Tamam.
Ya da bir or, oradan değil lan. Boş ver Halil, boş ver. Buradan C P'nin buzağı yemlerinden besliyoruz ördeklerimizi.
Baba ben kamerayı çekebileceğim mi?
Şöyle alalım. Git bir avuç yem alsın. Gel. Bakalım gelecekler mi? Normalde ele alışkınlar. Eğildiğim zaman gelirler. Ha geliyorlar. Gel. Gel gel. Aa, ayağına ip dolanmış. Gel. Gel. Rüştü gel. Oğlum eğil.
Vişte.
Gel gel. Gel. Korkma lan. Karınları tok şu an muhtemelen.
Vişt.
İpini çıkartırız şimdi. Gel.
Aa geliyor.
Gel. Gel.
<laughs> Taramalı arkadaşlar bunlar.
Korkmuyorlar hiç. Hadi sen de uzat elini önüne.
Böyle bunlar da. Şunu hemen yakalayalım, tut.
Tamam.
Fazla da ürkütmek istemiyorum. Oraya girme. Lan sıçmasaydın be.
Ya.
Tamam sus sus.
Tamam.
Sus.
Kameraya merhaba de.
Tamam en iyi şarkıcı sen.
Ama sıçmasaydın.
Şunu çıkartalım. Zarar vermiyorum arkadaşlar ördeğe.
Sadece o gak gaklıyor kucağına diye. Anne bebekler ağlar ya.
Şimdi ayağına git git. Ayağına ip dolandığı için ben bir sus. Ee, stres yapmasın. Ayağını kangren yapar. Allah korusun. Hemen bir bıçakla bunu keselim.
Bir rahat dur.
Ver kameramı. Arkadaşlar ördeğimizin ayağından uzun mücadeleler vererek çıkarttık. Şimdi ee, ne yapacağız? Muhtemelen danaların yanına geçeceğiz. Bir yumurta toplarız. Ee, <clears throat> gelişmeler paylaşırım sizle. Arkadaşlar hep piliçlerimi yedi dediğim gibi şu ikisini bıraktı. Bir tek. Burada yumurta tavuklarım var. Hayırsız takı, ta, tavuklarım. Arkadaşlar bu yumurta tavukları Atax var bakın. Şu şey mavi yumurta o hayırlı da. Plymouth, Atax, sonra işte nedir? Ligorin, ee, işte Lohman, tavuk türleri, öyle yumurta tavuğu türleri fazla yumurta yapmaz. Ee, şey köy ortamında bakarsanız yumurta yemi vermezseniz. Ama Hint kırmaları olsun, e, hi, mavi yumurtalar falan olsun. Köy ortamında deli yumurta yaparlar. Şimdi şurada yumurta oluyordu genelde ama bugün yok. Neyse.
Ben şurada.
Burada da şu danalar, ineklerimiz var. Ay şeyleri, buzağlarımız. Kapat kapıyı, hadi gidelim.
Tamam.
Gidelim şuraya.
Arkamdan kapat. Şimdi gidelim. Güvercinler kalsın. Bir banyo vereyim ben onlara. Hemen ayarlayayım banyoyu, geliyorum. Banyolarını koydum arkadaşlar. Ama bunlar muhtemelen içeride yapmış banyolarını.
Çağatay bu mal dana gene geçmiş buraya. Çağatay abi.
Neyse.
Gerizekalı dana buraya geçmiş.
Olsun. Aslında bu da akıllı, bura gölge, o yüzden geçiyor.
Hmm.
Şimdi gidelim. Videomuz da on dakika oldu. Çok uzun.
Aynen.
Bir de muhabbet kuşlarını çekelim. Söyledim mi bilmiyorum. Muhabbet kuşları yumurtasından attı yavrularını. Ay yumurtalarını. Tam da çıkmasına iki gün falan kalmıştı. Polat Alemdar. Neyse. Burada arkadaşlar bu var. Yuvalıklarını değiştirdim bunların. Şu kızım ne böyle bir yuvalık yaptırdım.
Kırılmış mı Çağatay abi?
Aldım ama bu salak kızım yumurtalarını attı. Yine yumurta var bakın poposunda. Bakın yerde yumurtalar.
Yere yumurta mı yapmış?
Atmış, yuvasındaki yumurtaları yere atmış. Şurada.
Çok akıllı.
Suları bitmiş. Videodan sonra suları koyuyorum. Bunlara da öbür yuvalığı taktım. Gelişmeler öyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.